Yeni bir dünya kuruluyor. O dünyanın kuruluşunda biz yoldaşız, arkadaşız, e, ortak e, bir kararımız var.
Pues aprovecho para decir
Hani zaten biliyoruz her zaman anti-emperyalist bir duruşunuz, kimliğiniz olduğunu.
días del proceso revolucionario venezolano, que compartimos muchos valores con el Vatan Party.
Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Venezuela'da bizim gerçekleştirdiğimiz devrimin de temel taşlarından birisi anti-emperyalizm.
Pregunto en turco, no pude expresar lo que quería decir en turco para que entendiera.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Venezuela Büyükelçisi'ni kabul etti. Perinçek, Büyükelçinin ziyaretini okyanusların ötesinden Chavez'in rüzgarı geldi ifadeleriyle değerlendirdi.
Belki coğrafya olarak e, uzak gibi gözüküyor okyanusların ötesinde ama ideolojimiz, dünyaya bakış açımız, ortak kararlarımız, özlemlerimiz, bunların hepsi müşterek.
Büyükelçi Freddy Eduardo Molina Gutierrez, halklarına karşı olan sevgide ortaklaşıldığını vurguladı.
Trabajamos en la
Bizim Venezuela'daki devrimimizin ve Vatan Partisi'nin ortak noktalarından bir tanesi de halklarımıza karşı duyduğumuz aşk, sevgi.
expresar el turco, me quería decirte que nos unía tanto al proceso revolucionario venezolano como al Vatan Party es el amor por nuestros pueblos.
Görüşmede Perinçek'e Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, Genel Sayman Yıldırım Gençer, Uluslararası İlişkiler Bürosu birinci Sekreteri Berke Mustafa Berkil eşlik etti. Venezuela Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro da Perinçek'e teşekkür mektubu gönderdi. Samimi tebrik mesajınız için en içten teşekkürümü sunuyorum diyen Maduro, emperyalist girişimlere karşı asla boyun eğilmeyeceğinin mesajını verdi.